Duygu'nun nikah şahidi olacağım için çok heyecanlıyım.
Aa, sen mi olacaksın?
Evet. Yani Duygu'yla konuşmadık henüz ama daha önceden sözleşmiştik. Birbirimizin nikah şahidi olacaktık.
Kanka biz de birbirimizin nikah şahidi olalım mı ya? Benim nikah şahidim olsana.
Ya vallahi senin evlendiğin günü göremeyiz biz Basri.
Niye ya?
Ya onu bırakın da daha önemli bir sorun var burada. Koskoca nikah şahidi ne giyecek düğünde?
Aa sen ne giy, sen giy. Sana çok yakışıyor Damlacığım.
Teşekkür ederim. Ya şunu bulamıyorum. Klasik bir şey mi giysem, marjinal bir şey mi giysem?
Ya Damla biraz sakin ol. Amma büyüttün bu nikah şahitliği meselesini ya.
Evet ya, Duygu bile senin kadar heyecanlanmıyor ha.
Ya ne diyorsunuz siz ya? Bu düğün benim için çok önemli. Ben tatil tarihimi kaydırdım bu nikah şahitliği için.
Evet beyler, çok önemli. Yani Damla büyük destansı bir aşkın belgelenmesine şahitlik edecek. Öyle değil mi?
Evet. Ayrıca Duygu benim en yakın arkadaşım. O yüzden her şeyin mükemmel olmasını istiyorum.
Aşkım, bu taş bize çok uzun ve mutlu bir evlilik sağlayacak.
<laughs> Güzel, güzel de taşa ne gerek var Duygucuğum? Önemli olan bir arada olmak. Bizim için en büyük mutluluk bu.
Biliyorum hayatım ama ben yine de bu taşın özelliklerini çok sevdim. Hem gün içinde kötü bir sürprizle karşılaşmana da engel oluyor.
Ah.
Duygu, nihayet buldum seni. Ay ben senin nikah şahidin olacağım için acayip heyecanlıyım. Yerimde duramıyorum.
Nikah şahidi mi?
Evet. Böyle yanlarında fırfırları olan çok tatlı, çok güzel bir elbise beğendim. Ama almadan önce mutlaka seni de görmen lazım.
Ya <laughs> Duygucuğum çok şanslısın. Ya böyle bir heyecanlı bir nikah şahidim var ya.
<laughs> Ya 2 saattir ayakta konuşuyoruz.
Ya.
Hadi geçelim de rahat rahat konuşalım.
Damlacığım sen hemen otur. Ben Berke'ye bir şey söyleyip hemen geliyorum.
Tamam, gelin hanım.
<laughs> Ya ne heyecanlı. Ya kız dünden beri heyecandan tir tir titriyor ya. Ölecek kız heyecandan.
Ya yakında da beni öldürür herhalde. Ya evde dedemin nikah şahidi olmasına karar verildi. Ne diyeceğim ben Damla'ya şimdi?
Yapma ya. Bu çok kötü oldu hayatım.
Ay, ne yapacağım ben ya? Kesin Damla konuşmaz benimle.
Hayatım, hani bu taş kötü sürprizle karşılaşmanı engelleyecekti? Ne oldu? Hı? Bu durumu Damla'ya söylersen kız yıkılır. Uf, ya ne güzel hazırlanmıştı kız ya.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.